Evet arkadaşlar, Makromat YouTube kanalına özel hazırladığımız e, ikinci A Y T denemesinin otuz birinci sorusuyla başlıyoruz. Sin x eksi kök üç çarpı cos x eşittir bir bölü dört denklemi verilmiş. Buna göre sinüs x eksi altmış değeri kaçtır deniyor. Şimdi öncelikle arkadaşlarım sinüs x ifadesi aynen kalsın. Kök üç yerine tanjant altmış yazmak istiyorum. Bunun bana şöyle bir avantajı olacak. Şimdi sin x aynen kaldı. Tanjant altmış yerine de sinüs altmış bölü kosinüs altmış yazacağım. Bir de bunu kosinüs x ile çarptığımızı düşünelim. Ve bunu da kime eşitleyeceğiz? bir bölü dörde. Şimdi şu ifadede bakın buna bunu çarpıp yukarıya eklersem ne olacaktır? Sin x çarpı kosinüs altmış eksi cos x çarpı sinüs altmış, değil mi? Şu ikisinin çarpımı bölü kosinüs altmış ki o sinüs otuz yani bir bölü ikiye eşit olup bunu da bir bölü dörde eşitleriz. Ardından ne yapacağız? Bakın arkadaşlar yukarısı sin x çarpı cos altmış eksi cos x çarpı sin altmış. Şu yukarıdaki ifade aslında sinüs x eksi altmışın toplam fark formülüyle yazılmış halidir. Bunu da bir bölü ikiye oranladığımda bakın kaç oluyormuş? bir bölü dört. İçler dışlar çarpımı yaptığımda aradığımız sinüs x eksi altmış ifadesi bir bölü sekize eşit oluyor. Evet arkadaşlar, otuzuncu soruyla devam ediyoruz. Endemik yayınlarının bir sorusu. Şimdi elimizde bir adet küp var. E P, A P ve A R uzaklıkları eşit olarak verilmiş. Ee, kosinüs P K R, şu açının kosinüsü isteniyor. Şimdi öncelikle şurada bir üçgen oluşturmaya gayret edelim. P ile R'nin birleştirirsek doğru parçası olarak. Bakın şuralara bir birim demek istiyorum. Yani karenin, küpün bir kenarı da iki birim olacak. Şuralar iki birim. Ardından burası doksan derece olduğu için P R uzaklığı Pisagor bağıntısından kök iki olarak bulunur. Ardından şurası da doksan derece olduğu için birin karesi ikinin karesi K P uzaklığı da kök beş birim olacak. Bir de K R uzaklığını bulursak iş bitiyor. Ne yapalım arkadaşlarım? Gidelim P R'den C'ye bir tane doğru parçası çizelim. Bu, bu çizdiğim doğru parçası ile K C uzunluğu birbirine nedir? Diktir. E, K C iki birim çünkü küpün bir kenarı. C R uzaklığı da ne kadardır arkadaşlar? Kök beş kadardır. Nasıl hesapladım? Bakın şurası zaten bir birim. Şurası zaten iki birim. Pisagor bağıntısından kök beş birim orası olur. Şimdi bir Pisagor bağıntısı daha yaparsak kök beşin karesi beş, ikinin karesi dört, dokuz.
K R uzaklığı otomatik olarak üç bulunur. Şimdi ben bu üçgeni şuraya çizeyim. Ne yaptık arkadaşlar? Şurayı ne bulduk? Kök beş. Şu arkadaşımızı üç. Burayı da kök iki bulduk. Hemen bir kosinüs teoremi uygulayalım. Kök ikinin karesi iki eşittir. Kök beşin karesi beş artı üçün karesi dokuz eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. üç kök beş iki katı altı kök beş çarpı aradaki açının kosinüsü. At bunu bu tarafa, altı kök beş kosinüs alfa. altı kök beş çarpı kosinüs alfa eşittir. dokuz, beş, on dört, on iki oldu. Buradan da kök beş kosinüs alfa. Kosinüs alfayı yalnız bırakırsak on iki bölü yani iki bölü kök beş sonucuna ulaştık. Evet arkadaşlar, yirmi dokuzuncu sorudayız. Hız ve renk yayınlarından bir soru. Şimdi şekilde O merkezli yarım birim çember ve O A B ve O D C dik üçgenleri verilmiş. D C uzaklığı A O uzaklığına paralelmiş ve A ve C noktaları da birim çemberler üzerindeymiş. Buna göre bir artı A B bölü O D artı D C oranının teta türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlarım A B uzaklığının tanjant teta olduğunu biliyorsunuzdur değil mi? Bakın A noktasından teğet geçiyor A B doğru parçası. Ee, hatta şöyle diyelim. Bakın şuradan bir şey çizersem şu çizdiğim sin teta'dır. E bunun karşısı O D. O D uzaklığı sin teta. Şu uzaklık cos teta olduğu için karşısı da D C uzaklığı da cos teta olacaktır. Şimdi yerlerine yazarsak bir artı A B yani bir artı tanjant teta bölü O D uzaklığı, O D neresi? Sin teta. Sin teta artı bir de D C uzaklığı, o da kosinüs teta olarak bulmuştuk. Yerlerine yazıyoruz. Şimdi tanjant sinüs bölü kosinüs demektir. Aşağıda da sinüs bölü sinüs artı kosinüs var. Yukarısı sin teta artı cos teta bölü cos teta. Aşağıda da yine ne var? Sin teta artı cos teta bölü bir var. Ters çevirip çarparsak arkadaşlar ne oluşacaktır? Ee, bir bölü kosinüs teta oluşacaktır ki bir bölü cos teta nedir arkadaşlarım? Sekant teta'dır. Doğru cevabımız Denizli oluyor. Evet arkadaşlar, yirmi sekizinci sorudayız. Koray elindeki A B C dik üçgeni biçimindeki kartonun A C kenarına dik olarak şekilde bir makas yerleştirip D E boyunca kesmektedir. A C B açısı alfa, B C A birim, E B uzaklığı da D birim olarak verilmiş. Buna göre Koray'ın makasla ilk dokunduğu D noktasının C noktasına olan uzaklığını alfa, A ve D cinsinden eşiti nedir diyor. Şimdi arkadaşlarım öncelikle şurada şöyle bir hamle yapmak istiyorum. Alfa doksan, şuraya beta dersem şurası alfa olacaktır. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi Bakın ben bu uzunluğu bilmiyorum. Şuraya M diyeyim. Ee, eğer bir üçgende bakın A D E üçgenine odaklanın. Hipotenüsü biliyorsanız alfa açısının karşısı direkt bu kenarın sinüs alfa katıdır. Direkt M sin alfa yazabilirsiniz. Çünkü karşı bölü hipotenüs direkt M, e, sinüs alfayı vermesi lazım ki veriyor bu. Bakın M sin alfayı M'ye bölün. Direkt sin alfaya eşit olur. Tamam. Şimdi ayrıca sizden kosinüs alfayı yazın istesem kosinüs alfa komşu bölü hipotenüsten A bölü şu uzunluk, öyle değil mi? A bölü O uzunluk. O uzunluğa Y diyeyim mesela kısaca. Buradan A'yı yalnız bırakırsak arkadaşlar, hatta Y'yi yalnız bırakalım. Y yerine artık A bölü kosinüs alfa yazabiliriz. Yani direkt şu Y'yi siliyorum arkadaşlar. Bunun yerine ne yazacağım? A bölü kosinüs alfa yazacağım. Şimdi benden ne isteniyor? X eşittir A bölü kosinüs alfa eksi M çarpı sinüs alfa isteniyor. Güzel. Şimdi M çarpı ama işin içerisine şu D'yi katmadık. Şimdi bu D'yi katmak için şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şurası biliniyor. A biliniyor. Sizden tanjant alfayı sorsam ne dersiniz? Karşı bölü komşudan M artı D bölü A yazarsınız değil mi? İçler dışlar çarpımı yaparsak A tanjant alfa eşittir M artı D olur. Böylece M'yi yalnız bırakırsak A tanjant alfa eksi D eşittir M olur. Götürüp şuradaki M yerine şunu yazalım arkadaşlar. Bakın ne olur? A bölü kosinüs alfa eksi M yerine ne yazacağım? A tanjant alfa eksi D çarpı sinüs alfa yazacağım. Böylece dağıttığım zaman A bölü kosinüs alfa eksi A tanjant sinüs bölü kosinüstür çarparsak sin kare bölü kosinüs alfa eksi değil, bakın eksi eksi çarpımı artı D sin alfa olacaktır. Şimdi burası zaten paydalar kosinüs alfa, yukarısı A eksi A sin kare bölü ne yazacağım arkadaşlar? Kosinüs alfa ki bu arkadaşımız zaten yukarıya A parantezini alırsak bir eksi sin kare yapar. bir eksi sin kare alfa kos kare alfadır. Şunun yerine kos kare alfa yazarsanız bir kos gidiyor. Geriye ne kalıyor arkadaşlarım? A kosinüs alfa bir de artı D sinüs alfa vardı. Doğru cevabımız Ceyhan oluyor. Evet arkadaşlar, yirmi yedinci soruyu yapalım. Acil yayınlarından bir soru. Şimdi aşağıda f parabolünün ve f türev doğrusunun grafikleri verilmiştir. Buna göre f ve f türev fonksiyonların y ekseni kestiği noktaların ordinatları oranı kaç olabilir diyor. Yani şuraya m dersem, şuraya da n dersem bu m bölü n oranı kaç olabilir diyor. Ya da n bölü m fark etmez. O yüzden olabilir diyor ya arkadaşlarım. Hemen hesap yapalım arkadaşlar. Şöyle bir düşünelim. Şimdi f türev x fonksiyonuna dikkat ederseniz bir doğrusal fonksiyon n ve ikiden geçen. O zaman şöyle yapalım. Bu doğrusal fonksiyon denklemini bir bulalım. X keser n artı, pardon n değil, x keser iki Artı y keser n eşittir bir dersem, buradan y'yi yalnız bırakırsak y eşit y bölü n eşittir bir eksi x bölü iki. Bir de n ile çarparsak y, yani y dediğimiz aslında f türev x. F türev x eşittir arkadaşlar n eksi nx bölü iki olarak bulunur. Şimdi türevi var. E, integralini alırsam fx fonksiyonuna ulaşabilirim. İntegralini alırsak nx eksi nx kare bölü dört artı c eşittir. Ne olacaktır? Fx parabolüne eşit olacaktır. Şimdi fx parabolü de dikkat edersek bir noktasından geçiyor. O zaman bire sıfır noktasından geçtiği için bunun denklemini sağlamak zorundadır. Hadi bakalım. X yerine bir yazarsak bir eksi pardon bir yazarsak ne olur? N eksi n bölü dört artı c eşittir sıfır eşitliğini elde edeceğiz. Buradan c'yi yalnız bırakırsak c eşittir. Burası üç n bölü dört eksi üç n bölü dört olarak bulunur. E bu c noktası aynı zamanda kimdir arkadaşlar? Bakın bu m noktasıdır. Öyle değil mi? Çünkü m noktası sıfırın görüntüsü olan noktadır. Bakın burada x yerine sıfır verirsek f sıfır nedir? C'dir. Bu c sayısı da m'ye eşit oluyor. E, doğal olarak m sayısını eksi üç n bölü dört olarak buluyoruz. E, n'yi çapraza alırsak m bölü n oranı otomatik olarak eksi üç bölü dört olarak bulunuyor. Evet arkadaşlarım, yirmi altıncı sorudayız. Şekilde gerçek sayılarda tanımlı fx parabolü verilmiştir. E, parabolümüze dikkat edersek sıfır ve üçten geçen e, kolları aşağıya hemen şöyle yazabiliriz değil mi? Fx parabolü yerine direkt a çarpı e, nedir? X çarpı x eksi üç şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi e, bu x'in sıfır, bir, iki, üç değerleri için e, mutlak fx, f mutlak x ve karekök fx fonksiyonu a, b, c farklı değerlerde türevli olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Hemen yapalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle mutlak fx fonksiyonu çizebiliriz. Nasıl çiziyorduk? X ekseni altında kalanın simetrisini alıyorduk. Şöyle. Sonra devam ediyoruz. Ardından yine şuraya göre simetrisini alacağım. Şu arkadaşın değil mi? Doğru simetri almadım. Şöyle alacağım. Ve dikkat ederseniz sıfır ve üç noktalarında kırılmalar meydana geliyor. Buralarda türev yoktur. O zaman bir ve ikide türev vardır deyip iki farklı noktada türev vardır diyeceğiz ve a sayısı ne diyeceğiz? iki diyeceğiz. Sadece bu noktalar için düşündüğümüz için a sayısına iki dedik. Şimdi gelelim f mutlak x'e. F mutlak x fonksiyonu nasıl çiziliyordu arkadaşlar? Ee, X ekseninin sağ tarafında kalan yerlerin görüntüsünün simetrisini alacağız. Kime göre? Y eksenine göre. Yani şurada şu arkadaşımızın simetrisini şu taraftan alacağız arkadaşlar. Bir de negatif x değerleri için de çizeceğiz. Şimdi dikkat ederseniz M harfi oluşuyor ve bu M harfinde tam şu sıfırda kırılma meydana geliyor. birde, ikide ve üçte herhangi bir süreksizlik oluşmadığı için toplam üç farklı noktada e, türev vardır diyeceğiz. Şimdi A için iki, B için üç farklı noktada türev vardır dedik. Şimdi geldik karekök fx'e. Şimdi şu arkadaşın karekökünü, her iki tarafın karekökünü alırsam arkadaşlar, kareköklü ifadeler ne zaman türevsizdir? Süreksiz olduğu zaman, değil mi? Şimdi peki kareköklü ifadeler ne zaman süreksizdir? İçerisi sıfırdan küçük veya ya sıfır, eşit değil, sıfırdan küçük olduğu zaman diyelim. Doğal olarak x çarpı x eksi üç ifadesi sıfırdan küçük veya eşit ise bu arkadaşımız süreksiz. Süreksiz olduğu için de türevsizdir. Hemen süreksiz olduğu noktaları bulalım. E, sıfır, üç, sıfırda ve üçte. Bakın dahil koymayacağım. Niye dahil yapıyorum ki? Buralar eşit olmayacak. Şurayı siliyorum arkadaşlar. Şöyle. Ne demem lazım? X çarpı x eksi üç sıfırdan büyük oldu. Yani büyük eşit oldu taraflara bakalım. Bu taraflarda sürekli olacak. Sürekli olduğu için de türevli olabilir diyeceğiz. Polinom olduğu için otomatik olarak da zaten türevli olacak. Kırılma meydana gelmeyecek. Şimdi x sıfır, üç şuraya dolu diyelim. Sonra artı eksi artı diyelim. Demek ki karekökün içi ne zaman sıfırdan büyük veya eşit oluyormuş? Bir x'e negatif değerler verdiğimde, bir de üçten daha büyük değerler verdiğimde oluyormuş. O zaman bunu sağlayan değerler sıfır. sıfır olursa içerisi büyük eşit sıfır oluyor. Böylece süreksiz olmuyor. üç olursa, dört olursa, beş olursa bu şekilde gidiyor. Benim peki aralığımda bunlardan kaç tanesi var? sıfır var, üç var. Yani iki tane var. O yüzden C eşittir iki farklı değer için türevlidir. Onun dışında türevsizdir diyebiliriz. Şimdi türevli olduğuna göre hangileri doğrudur? Bakın arkadaşlar, A sayısı C sayısına eşit, B sayısından küçük olmuş oluyor. Doğru cevap Edirne.